Evet abi, ışığı tut. Evet, görüyorsunuz jandarma bir gecede geldi. Bizim çadırlarımızın hepsini kaldırdı. Şu an karanlık olduğu için pek gözükmüyor ama burada şuraları tutar mısın? Bizim çadırlarımız vardı. Çadırlarımızın hepsini aldılar. Alanın hepsini boşalttılar, görüyorsunuz. Bir tane bile çadırımızı bırakmadılar burada. Ben böyle bir iş görmedim yani. Jandarma bir gece yarısı gelip bizim tüm çadırlarımızı buradan kaldırdı. Sebep dahi göstermeden bizim çadırlarımızı kaldırdılar. Görüyorsunuz. Çadırlarımızı ne yaptılar onlar da bilmiyoruz.
Bu da çadırımızı kurduğumuz
Bu da çadırımızı kurduğumuz iskeleler. Buraya attı iskele, buraya attılar iskelelerimizi. Çadırlarımızı ne yaptılar bilmiyoruz. Yani böyle bir şey olabilir mi? Bir gece 2.30'da geldiler. Jandarma kolluk kuvvetleri geldi. Bizim çadırımızı, kurduğumuz çadırları hepsini yerle bir ettiler. Bu Allah'tan reva mı ya? Bu cesareti kimden alıyor bu insanlar? Yazıktır, günahtır ya. Burada emek verdik biz ya.